Gördüğünüz gibi Mesudiye'miz ışıl ışıl. Gerçekten çok güzel bir çalışmaya Ordu Büyükşehir Belediye'miz imza attı. En başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey'e tüm Mesudiye adıma teşekkür ediyorum. Tabii ki Mesudiye'mizin önce merkezimizin asfalt giriş çıkışlarını en güzel şekilde gerçekleştirdik. Altyapı çalışmalarını bitirdik. Bugün itibariyle de büyükşehirimizin ışıklandırmasıyla birlikte ana caddelerimiz başta olmak üzere Mesudiye girişinden Yeşilce yolu çıkışı, yine yurt bölümü çıkışı, arkasından Beykoz Tepesi çıkışını çok güzel bir şekilde aydınlatma çalışması yapıldı. Tabii bu çalışma Ordu'nun tamamında gerçekleşiyor. Şu ana kadar bu dördüncü ilçemiz. İnşallah inanıyoruz ki Ordu Büyükşehir Belediye'miz 19 ilçemizin tamamında da bunu bu yıl gerçekleştirecek. Ben bu konuda emek veren, çalışan işçilerimizden, emek veren tüm personele teşekkür ediyorum. Tabii ki Mesudiye'miz ayrı bir vizyon katmış oldu. Millet bahçesiyle, kapalı spor salonuyla, ışıklandırmasıyla, yollarıyla, Beykoz Tepesi'yle, keyif alan oteliyle, hayvancılık projeleriyle Mesudiye'miz bambaşka. İnşallah hemşehrilerimiz geldikleri zaman yazında, kışında, gece yarılarına kadar bu ışıklandırılmış, aydınlatılmış ilçemizi en güzel şekilde yaşamış olacaklar, görmüş olacaklar. Ben tekrar Ordu Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyorum. Bu konuda büyük özveri veren, yapan da Park ve Bahçeler Daire Başkanımız İzzet Bey'e de ve ekibine de teşekkür ediyoruz.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanımızın himayelerinde öncelikle sahil ilçelerimize daha önceki yaptığımız aydınlatma çalışmalarından sonra arka ilçelerde de birincisi Kumru, Gölköy ve bu akşam da gerçekten güzel geçmişiyle, tarihiyle güzel bir ilçemiz olan Mesudiye ilçemizde aydınlatma çalışmalarımız bitti. Şu an tüm caddelerimiz ışıl ışıl. Bu akşam Mesudiye'nin akşamı farklı bir akşam. Bundan sonraki süreçte de inşallah diğer ilçelerde de devam edeceğiz. Şu an Kabataş bitmek üzere. Diğer ilçelerimizin de ihale süreçleri başladı, devam ediyor. İnşallah sene sonuna kadar Ordumuzun 19 ilçesi Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanımızın himayelerinde bitmiş olacak. Biz bu çalışmaları sadece malzemesini satın alıp tüm işçiliği kendi ekiplerimizle yapıyoruz. Şu an Mesudiye bitti. Bu çalışmada emeğe geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bu çalışma esnasında bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan Mesudiye Belediye Başkanımız İsa Gül Başkanımıza ve ekibine canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu muhteşem çalışma başta Mesudiye'mize, ordumuza hayırlı uğurlu olsun diyor. Tekrar emeğe geçenlere teşekkür ediyor.
Bu projeyle beraber Mesudiye'mize ayrı bir görsel anlamda ahenk ve renk kattı. Ayrıyeten caddelerimiz ışıl ışıl oldu.
Bu projeye başta destek veren Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey'e, ayrıyeten Mesudiye Belediye Başkanımız İsa Bey'e ve Park ve Daireler Başkanımıza İzzet Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Mesudiye'mize böyle bir hizmeti kattığı için de kendilerine minnettarız. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Her şeyden önce bu Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyorum. Gayet ışıklandırma güzel oldu. Aydınlık mükemmel bir şekilde. Caddelerimiz, sokaklarımız ve Mesudiye'miz mükemmel, güzel oldu.